Beyler bakın şunu alacağız. Ve şu doksan altı vermesin beyler. Ben dünyayı patlatacağım. İşiniz bitti oğlum sizin. Brawl Stars yapmayacağım size. Dur lan, ben videoyu silmiş miydim? Ben şuraya bir bakayım beyler. Şunun ikisini silelim beyler. Çünkü en son oyun indirmeye çalıştım, kendime bağladım duvarda. Tamam. Tamam yaptık beyler.
Sizce sıcak mıyım yoksa soğuk muyum? Başka türlü soralım. Sizce soğuk muyum yoksa sıcak mıyım?
Uuu, o sesi duymak istemiyorum. İlk on birimi yaparken beyler Ter Stegen değil niyeyse tüm Real Madrid squad'ını koydum. Benim ilk on birim. Art ir. Kimi alıyoruz biliyorsunuz mu beyler? Erensin. Götüme girdi bu adam her sezon zaten. Biz bunu hala alamadık Lampard'ı beyler. Ah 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 ir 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 ir. Up and up and up and my pants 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 all my cans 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 even the cans on can't. I work so hard to be the soul the player of every time. But then he works out to be the perfect but good luck. Benim en intikamım beyler. Oyuncu kapsamında böyle. Biraz ene. Mingir mingir hayır. Asbah no kak desin. Beyler ben bir alacağım ama oh iyi. Spaghetti eating spice do Nope. Nope. Let's just take Gomez. Oh, istediğimiz gibi olabiliyormuş beyler. Alisson. Premier League the best one we get rank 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 rank. Henry.
Bizim şakalakamız Dendoncker. Mason Mount'ımız. Orta saha lazım bize. Orta saha. Ward Prowse olmaz ama. Ortada oynatırız. Haaland'ı da oynatırız. Ha bir de Jimenez'i de oynatırız herhalde. Kalede kimi oynatsak? Ward'ımızı oynatalım. Başka kimi oynatabiliriz? Aa, Rahmani. Kararımı değiştirdim. Ben burada Dendoncker değil, Dendoncker oynatacağım. Zelaray'ın. Mkhitaryan, Mkhitaryan. Amis, Amis, Ami bu. Tüm Premier League takımı yapacağız. Aa, bak bu çıktı. Ah, tir. Premier League yok beyler, o yüzden yapmak zorundayız. Harry Maguire, posterlar. Smith'i almak istemiyorum ben. Ya yine de mi? Uy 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 uy. Ama oynasam tamam böyle. George Best oynatacağız. Olmadı mı? İyi peki şunu oynatalım. Sonra oraya S S S S. Polonya. Beyler hazır mısınız? Paket açılım. Dur. Ne oldu ha? Paket açılımına hoş geldiniz beyler. Yeni bölümde seksen seksen sekiz arasında Haaland çıkmazsa küfür edeceğiz. Thiago Silva Siwi. Süper Pik'ten doksan birlik adam çıkmazsa duvarı patlatacağım. Demiştim işte. Allah kolumu kırdım. İyi guys, iyi guys. Beyler ben gözümü kapattım. Sakın ama sakın Pogba çıkmasın beyler, deliririm yoksa. Ne çıkacak ki? En az ben Jamie Vardy isterim beyler. Babam dopingde hırsızlık yapmıştı ama. Niye? Hırsızları mı mutlu edeceksin? Tekrar gözümü kapatıyorum beyler. Eğer bu paketten bana ya Trippier ya da Osimhen versin ben dünyayı patlatacağım. Açayım mı ya? Açayım ya. Napoli'den nefret ediyorum. Ben ben Milan fanıyım bir kere. Inter değil, A C fanıyım. Gözüm kapalı, inşallah çıkmaz. Beyler eğer bak fut Futi çıktıysa beyler ben delireceğim. Hem don, Donnarumma ya da Verratti'si.
Aç. Beyler doksanlıktan daha yüksek bir şey almayacak mıyım? Bakın beyler bu son iki paket beni kandırmaya çalışmayın. Gözümde kapalı ökkeş yapmayın beni. Bari yüksek çıksın. Bana sonra Payet ya da Benzema verdim ya da Tchouaméni verdim diye adamı delirtmeyin. Tamam sahiden mi? Aa bak beyler Tchouaméni ve Benzema size çıktı. Bakalım inşallah çıkmaz şu yeşil kartlardan. Allah. Konferans ligini hiç sevmiyorum. Sakın Aguero çıkmasın. Hayır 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 hayır. Kaçlık lan bu? Götüme girsen sen. Tamam. Alaba biliyorum. Bu kim lan? Joao Felix. Ya biz oynarız bir kere.
Arkadaşlar selamlar, sizlere bol hediyeli bir haberim var. Dünyanın en çok oynanan beşe beş mobil MOBA oyunu Honor of Kings ön kaydı özel şanslı kişilere iPhone on beş, PlayStation beş, Apple Watch sekiz gibi hediyeler dağıtıyor.
Uyuyacağım. Bitince deliriyorum zaten.
Tamamen Türkçe ve ücretsiz olan Honor of Kings'e şimdi kayıt olan herkese beş yüz elmas, beş bin oyun para, tüm kahramanları ücretsiz deneme imkanı ve bir sürü hediye daha veriliyor.
Yes. Sen. Ah kafam. Açamam gözümü. Açtım. dokuz saniye nasıl uyuyacağım?
Bence böyle bir fırsatı kaçırmayın. Şuradaki linkten hemen kayıt olabilirsiniz.
Beyler ben delireceğim. I'm, it's so sad that... Ne çıktı? Beyler sanki bana şans gelmeye başladı. Bana McLaren'de Bonaventura çıksaydı ben delirecektim duvara atlayıp. Bir küfür gelecekti beyler. Sonra ben Jorginho'ya dönüşecektim. Ya da Borj Götze'ye benzeyecektim bu kadar kartıyla. Zaten bizim zaten bizim Fatih. Bak bu Fatih. Bu bizim Fatih Mentalisa kartı. Please lan. Dur, dur bekle. Ve şimdi biz bu takımı düzeltmemiz lazım. Önce Dybala lütfen buradan ayrılmanı istiyorum. Yoksa ben ırkçılaşmaya başlayacağım. Guys, can somebody get us Zelarian? Dukor da gitti. Lakaka lazım mı? Smith Rowe'u da gönderdim. seksen birden daha düşük yok. Evet beyler. En az seksen altı. Beş, dur bekle. Acaba ben Dybala'yı forvet oynatsam bir şey oluyor mu? Oluyormuş. Ben bunu burada oynatsam ne oluyor? Ben bunu burada oynatsam ne oluyor? Düşük oyuncumu çıkartıp ikon koyacağım beyler, izleyin. Hangisi en düşük? Aa bizim Ward Prowse. İşe yaramıyor. Van Dijk hayır.
Kieran Trippier çıksa, çıkarsam bir şey bozuluyor beyler ama ne olduğunu anlamadım. Şunları da düzeltelim beyler. Bir işe ama en azından düzeltmiş oluruz. Uy, çok iyi takım beyler bu. Şimdi ben bu takımla bir maç yapayım beyler. Tüm dünyayı yıkacağım. İzleyin. Semifinallere gidiyoruz çocuklar. Ağlamayın sakın. Diyen Vav'ın Şilaları. Üü, yeneceğiz beyler, unutmayın biz. Biz yaşadık, biz sevdik, biz yalan söyledik. Hadi bakalım başlayın başlayın çocuklar. Allah. Middle. Please get, don't get forward so we don't go that upon the veranda. Beyler eğer o defans olsaydı ben delirmeyecektim. Evet. Evet. İyi get. Hadi, hadi. Hadi. Yaptım. Al Dybala. Adamsın. Juventus'tan bu yüzden. Yeah. Allah Dybala sana senin ayağını kim kırdı? Forward forward. Lewandowski oynarsan. Bir, lütfen beyler. Bak. Kaleci. Firmino'yu kim satın aldı? O çocuğu ben alacağım. Liverpool değil Al Ahly'de posta edeceğim yani. Boost. Boost'umuz yoktu doğru ya. Jimenez hadi. Jimenez. Hem, biz evimizde bile kaybedemeyiz yani. Orta en iyisi ha. Bakın beyler izleyin. Ha. Forvetlerin kimsenin Firmino was down. Yeah. Çocuklar biz iyi geç yaptık. Rap, Aras, It, Ayız, Zidane çıkıyor, Ronaldo geliyor, Siwi. Allah. Beyler şimdi Digne çıktıysa bir Allah'lık olacak burada. Ama o kadar fazla niye koyuyorsun? Lewandowski, Super Levi. Gol, gol, gol. Carnage continue. Is for Ajax. beş bir. At üç gol daha atabilir miyiz? Heh. Bu Robertson bir kere. Tots mu lan bu? Çocuklar gol atmalarına izin vermeyin işte.
Alisson. Güzel. Güzel. Çocuklarımızı yanıltmadık. İki çarpı almıyorum. Sebep? Reklam mı izleyeceğim? Bakalım ne çıkıyor. I had Beşiktaş. So I would get... I just joking, Victor Osimhen. I'm getting this E get tokens so I could get Nkunku. Bunu neden aldım beyler biliyor musunuz? İzleyin bakın ne yapacağım. Dur. Şarkı neredeydi? Heh. Rap Aras into the science. Rap Aras into the science. Rap Aras into... Ben niye Silver'a baktım? Rap Aras into the... Dur. Nkunku. Nkunku beyler, başka çarem yok. Bekleyin beyler, satsak hepsini. Uy, çok iyi para ediniyoruz. altı milyona da alırız. sekiz milyon ne demek? Durun ya da bizim S B C yapmamız gerekmiyor muydu? Neyse beyler, ben bunu yapmayacağım. Hemen şuraya gireyim, yeni draft açayım. Tüm kupaları kazanacağız beyler, o yüzden olamaz.
Selam
O yanlışlıkla exit butonuna bastım. Hadi bakalım, en iyisi en iyisi olsun. Gündoğan. Thiago. Bak Elliot, bak Elliot, sana bir şey diyeceğim Elliot. Bu Premier Castagne. Lütfen bir kere iyi çıksın. Şuna şu Premier Lig'de oynasaydı çok iyiydi. Hadi hadi. Ben her zaman Van Dijk mı oynarım? Bari Laporte oynatalım ya. Canım sıkıldı çünkü. Why do I need to play Dubravka? Premier League, why, why, why? Ooh. Premier League, why, why, why? Beyler bu adam yine Premier League'de oynasaydı ben oynatırdım zaten. Premier League, why, why, why? Why? Premier League, why, why? Oh. Mo Salah. Mo Salah. Please, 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 please. Guys, beyler ben kendimi öldüreceğim herhalde. Premier League time, Premier League time. Atip. Premier League time. Sanchez. Bu bizim Galatasaray'daki Sanchez değil mi? Premier League time. Pogba, senin yüzünden doping yaşadım ben. Premier League time.
Lütfen beyler. Premier League time. Bunu ben her sezon forvet oynatacağım herhalde. Beyler aklıma bir iki fikir var. Ben bunu Gastagne'nin yerine oynasam da defans oynuyor. Premier League time. Guys, can anyone tell me what six plus two is? What do you want? Osimhen, Osimhen. Bizim buna ihtiyacımız var değil mi yani? Sol kolu dur. Hadi orta sahayı alalım. Nails in. One more. One more. Alacağımı mı sanıyorsun? <laughs> İlk kez. Belki sol kolda beyler kimi oynatabiliriz? Başka Premier Lig oyuncusu yok zaten. İlk kez sus. Onion kite. A piece of garbage. Abi kimdi lan? A piece of garbage. Tamam, bu işe yarar. Bu da bur. Tamam beyler, Jimenez oynayamayacak. Çünkü Salah var. Osimhen, Osimhen, Orime, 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 Orime. seksen dört. Now where do I keep you? Nkunku sen kal. Chelsea fan olmama rağmen. Neyse şunları düzeltelim beyler ya. Tamam bu kadar. O iki adam Pogba ve Osimhen birbirine benziyor biraz. Benim orta saha. Anıt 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 anıt. sekiz nokta yedi mi kokoreç yemeği. beş iki kazanıyoruz. Hayır olamaz. Kaleci belki olabilir. Çünkü adamların forvetine bakalım. Makuku. Asmuku. Yaşasın. İlk kez. Şimdi beyler bu. Richarlison. Beyler ben canımı kurtarmak istiyorum. Sor, sağ bek. Zidane sakın. Sakın ha. Oh. Orta. Lütfen almayın şu aptal Jesus'u. Allah. Kaleci kimdi? Ee, aynı. Oo. Thiago atsana lütfen ya. Attık attık attık. bir sıfır.
Tamam ki. Kastan ne ki? Yer her zaman sarı ki. Allahu Ekber. Sağ ol ki. Beyler kaybetmeyelim. Yeter. Beyler çok iyi defansımız var. Kimse gol atamaz. İniye. İniye. <laughs> Digne çıktı beyler. Sorun yok. Şimdilik şu. Beyler nedense sorun oluyor Digne olunca orada. Biraz daha bekleyeceğiz. H B O H B O'dan daha iyi şova sahip. Fetiş mi lan bu? Cancelo. Videodayım. Video video. Chris Ronaldo, I gotta say something to you. Chris Ronaldo, please can you shut the hell? Beyler bakın şimdi ben adam adam bu Dubravka. Umursamıyor kimse gol atmasın diye. Kendisini genç yapmış. Bir gol atsanız da sorun mu olacak? Atın atın. Tamam beyler, kazandık kazandık. Paket açmaya geri dönüyoruz. Ne çıktı? Kod. Kod en sevdiğim adam beyler bu. Çok iyi. Fenerbahçe. Uy çok yüksek oyuncu çıkacak beyler. Açılış. Bakalım ben gözümü kapattım. Sakın Donnarumma'ya da Verratti çıkmasın. Kim? Di Lorenzo nasıl çıktı? Hadi kay. Bayern fanı iken bu fana dönüştüm. Hadi. Hadi işte bak. Çıkan şey aslında pas herhalde değil mi? Evet. Arkama döndüm beyler. İyi bir şey çıkmazsa ben YouTube'u bırakacağım. seksen sekizden yüksek çıkmazsa eğer. Kafamı birazdan çevireceğim. Oğlum bir nasıl çıktı bu?
Beyler buradan Napoli kesin Kvaratona. Rafael. Hadi hadi bu son iki paket iyi bir şey çıkmazsa ben adım Vahap değil. Futbolu bıraksana beyl. Zaten bıraktın ama bana ne, yine de bırak. İlk çıkma sakın. İlk çıkma çıkma. Oğlum ben bu Madfut ikonlarından bıktım. Komite çıkmalarla kaka çıkıyor. Aa bak bir de Origi çıktı değil mi? Hazard. Hazard çıkma lan oğlum sen de. Revi bulmasın lan sen her yerden çıkacağım gibi. Bak biz bile bile tam aynısını yapmıyor. Çok iyi taklit yaptım. Beyler finale kaldık. Biz bunu kazanacağız. Allah reklam. Ulan ben sessiz abi. Sesi kapatabilirim ya. Niye sesimi kıstım? Beyler hazır mısın? İyi gelsin. İyi gelsin. Sol gels yapacağım. Bizim original takım. Ulala. Araho. İkonda sayılabilir beyler. Kullanabiliriz ikonda. İyi peki be. La Liga çıkmazsa ben futbolu bırakacağım.
Kapat şu kapıyı. İndir ayağını.
Kendisi kapandı.
Valla Putin hafıza mı yoksa şey mi?
Yok video kapa. Anne videodayım.
Bu tarafa doğru dursun, kalk. Kalk.
Beyler yeni oyuncuları al alacağız. La Liga yok beyler.
Yemeyeceğim mi lahmacun?
Diyeceğim. Ah beyler Guardiola'yı bulduk. Başka bir oyuncu. Alex'in alaka yani. Gözümü kapattım. İspalozon görmeyin beyler sakın. İspalozon görürsem delireceğim. Açıyorum. Hem sempatik oluyor. İspalozon her şey her yerde çıkıyor beyler yani. Normal ürün değil, her yerde çıkıyor. Aa bak bizim bu da çıktı. Mesela bu da çıktı. Sola. Icardi'yi mi alacağım sandınız ha? Defol Delofo Platon'u Kosnok bu İspanyollar. Miranda mı? Miranda mı? Bunu ne yapacağım? Don't go to, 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 to with me Bluetooth. Go to, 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 to with me Bluetooth. Don't call me. Kararımı değiştirdim. Premier Lig takımı yapıyoruz. Uy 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 uy. Kararımı değiştirdim. Kahraman bulduk. La Liga yok mu ya? Her doksan dokuzluk oyuncuyu almak zorundayız böyle. Aa, başka bir de Ronaldo var.
Ya anladık yani. La Liga yok mu? La Liga yok mu? La Liga yok mu? La Liga yok mu? La Liga yok. Bunu ne yapacağım ben? Kaleci değiştirelim beyler. Şöyle yapalım.
İki tane al ya da üç tane mi alacaksın? Ha, kaç tane alacaksın? Üç tane mi iki tane mi çıkaracağım koy. Tam koysan temiz ya.
Beyler bir saniye.
Tamam tamam.
Beyler La Liga yok. Ne yapalım artık? Sonuncusu La Liga çıkmazsa ben bomba patlatacağım. Fekir. Lütfen oğlum. Oh şükür. Şükür. Tekil alacaktım. Alo Bayram lütfen. O hızla koşma. Bak Trent, bu Trent daha, daha hızlı koş. Gözüm kapalı, gözüm kapalı, sakın Rahan ya da Raşika çık. Bir de Raşika'yı ben nefret ediyorum zaten. Bu çocuk hiç efsane olmayacak. Gözüm kapalı, gözüm kapalı. Gözümü kapattım beyler, kolum inşallah Futiler çıkmaz ya da Brezilya en azından Alex Telles çıkmasın yeter. O en kötüsü beyler. Açıyorum. Bu ne abi? Atla lan bunu. Ben bunu hiç sevmedim. Kapatıyorum. Beyler gözümü. Tamam beyler. Atlayalım yani. Sanki iyi bir şey çıkacak. Aynen. Duplicate çıktı beyler. Evet. Beyler şuradaki markete tokenimiz varsa buradan da buradan da satalım beyler. Aha yaptık beyler sekiz milyona. Alabiliriz beyler Lampard'ın sonunda. Aldık beyler Lampard'ı. Neyse beyler, bugünlük video bitti. Görüşürüz.